Hoş bulduk sevgili Samsunlular.
Etmeye izin verecek misiniz? İzin verecek misiniz?
Tek adam rejiminin olduğu yerlerde kan vardır, acı vardır, gözyaşı vardır. Örnek mi? Hitler'i vermeyeceğim, Mussolini vermeyeceğim, Pinochet'i vermeyeceğim. Örnek mi istiyorsunuz? Irak'ın Saddam'ını alın. Onlara ne verdik? yirmi üç Nisan bayramını verdik. Şimdi o çocuk diyor ki, benim bayramıma dokunmayın, benim meclisime dokunmayın. Ben Türkiye'yi de seviyorum, meclisi de seviyorum diyor. Devletin valilerini, kaymakamlarını, emniyet müdürlerini, genel müdürlerini, müsteşarlarını, büyükelçilerini bir günde değiştirebilir. Bir günde. Ne diyorlardı? FETÖ terör örgütü otuz otuz beş yılda paralel devlet kurdu. otuz otuz beş yıl beklemeye gerek yok. Bir kişiyi ikna ettiniz mi devletin bütün kademelerini ele geçirmiş oluyorsunuz. Türkiye bu kadar ucuz mu? Türkiye bu kadar kolay mı? Tek güvencem sizsiniz. Bize dediler ki niye Anayasa Mahkemesi'ne gitmediniz? Büyük Atatürk Amasya'da şöyle dedi. Milletin istiklalini milletin azim ve kararı kurtaracak. Milletvekili sayısını altı yüze çıkarıyorlar. Niçin? Niye altı yüz? Hangi gerekçeyle altı yüz? İzah edemiyorlar. Efendim on sekiz yaşında çocuğu milletvekili yapacağız. Sonra ömür boyu askerlikten muaf olacak. Sonra iki yıl milletvekili yapınca milletvekili emeklilik aylığına hak kazanmış olacak. Böyle bir ballı işi size verirler mi sizin çocuklarınıza? Verirler mi? Ben de biliyorum vermezler. Niye rejimi değiştiriyoruz? Demokratik parlamenter sistem, yüz kırk bir yıllık bir tecrübe var. Atıyoruz bir tarafa, tek adam gelsin, hiçbirimiz düşünmeyelim. O kişi düşünsün, o kararı versin, biz de ona uyalım. E bizim aklımız ne olacak? Annelerimiz bize şunu söylediler. Akıl akıldan üstündür. Dedelerimiz şunu söylediler. Bir şeyi bilmiyorsan danışacaksın. Oturup konuşacaksın. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Samsun şaha kalktı. Samsun'dan yine şaha kalkacak bir hareket bekliyorum. Hayırlı, onurlu ve güzel bir hareket. Sağ olun, var olun diyorum. Yürekten teşekkürler.